Sadece yurt değil, aynı zamanda burs imkanlarımız var. Bazen e, göreceksiniz part-time iş imkanları size ciddi alanlar ve katkılar sunacak. O da sizin için keyifli bir deneyim olacak. E, dolayısıyla yalnız değilsiniz, onu bilin.
Bu öğrenciler için çok büyük bir adım. Maddi konular öğrencilerin belinden büyük bir yükü kaldıracak.
Ne iş yapsam diye arıyordum. Kendime nereden ne katabilirim diye kendim arıyordum. Ben aramadan kendi ayağıma gelmesi beni çok mutlu etti.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bölgesel İstihdam Ofisleri aracılığıyla üniversite öğrencilerine yarı zamanlı iş bulmaları konusunda yardımcı oluyor. Mobil istihdam ofisleriyle de kaldıkları İ B B yurtlarında öğrencilerin başvuruları alınıyor.
İki tane de mobil aracımız var. Anadolu ve Avrupa yakasında öğrencilerimize biz bizzat ayaklarına gidip ulaşıyoruz. Özellikle yurtta kalan öğrencilerimizi çok önemsiyoruz. Bunun yanı sıra üniversite öğrencilerimize de ayrıca üniversitelerine gidip ziyaret edip iş başvurularını alıyoruz. Bugüne kadar binlercesini işe yerleştirdik.
Dört kardeşim ve ben okuyoruz. O yüzden maddi anlamda doğal olarak sıkıntılar çekiyoruz. Ben de aileye yük olmamak adına kendi masraflarımı kendim karşılamak için uğraşıyorum, çalışıyorum.
Hem okuyup hem para kazanmak gerçekten iyi olacak.
Bizim gidip iş aramıyor olmamız, onların bize işleri gösteriyor olmaları bizim için çok kolaylık.
Toplam iki bin sekiz yüz öğrenciye hizmet veriyoruz. Geçen yıl altı yüz yirmi iki öğrencimiz vardı. altı yüz yirmi iki öğrenciden yüz elli sekiz öğrencimizi bölgesel istihdam ofisleri vasıtasıyla işlere yerleştirdik. Bu dönemde de artan öğrenci sayımızla birlikte daha fazla öğrencimizi işe yerleştirmek için çalışmalar yapmaya başladık. Ümraniye Erkek Öğrenci Yurdumuzda bu çalışmaların bir tanesi.
En azından harçlığımızı ve masraflarımızı çıkarmak bizim için çok iyi oluyor.
Direkt bizim yurdumuza geliyorlar ve bize iş sağlayabiliyorlar. Bunun çok yararlı olduğunu düşünüyorum ben.
Özellikle bu tarz işler bizim için çok önemli oluyor.
Tüm üniversite öğrencilerini bölgesel istihdam ofislerinin on beş ofisine davet ediyoruz. Hem İstanbul Senin uygulamasının içerisindeki İş Ara İş Bul uygulamasından ulaşabilirler. Hem de bio nokta i b b nokta istanbul web adresimizden yarı zamanlı, günlük, dönemsel işlere başvurabilirler.
on altı milyon için çalışıyoruz.